Evet efendim. Balkanların en güzel pilavı geldi.
Bir tavuklu pilav versene seyyar tayyar.
Biliyorsunuz ki veresiyemiz yoktur. O bizim damat yok mu mesai arkadaşınız?
Spora merak sarmış. Salonda güreşiyormuş. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur hesabı.
Demek güreşiyormuş ha. <laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun seyyar tayyar?
O tomruk var ya o tomruk. Tutsa tutsa evdeki bulaşıklarla güreş tutar. <laughs>
Bulaşık mı?
Bizim evde öyle. Ne ka ekmek o ka köfte. Çalışmayan ekmek yok.
Nasıl yani? Şükrü evde şimdi bulaşık mı yıkıyor?
İnanmazsan git de bak. Yakup, pilav isteyen olursa verirsin. Ben gideyim şu sahneyi kaçırmayayım, tamam mı? Hadi.
Tamam abi. Oh, oh. Ulan ev kadını da amma zormuş be. Hatice gelsin ona madalya takacağım vallahi. Ah, şuna bak şuna şimdi bak. Elektrik alamamış. Ya evi olsa arabası olsa tabii ki alırdın elektriği değil mi? Heh, Tayyar Baba geldi galiba. Ne çabuk sattı bu kadar pilavı ya. Aa. Hüseyin abi.
Olamaz. Gözlerim kör olsaydı da bu halini görmeseydim Şükrü.
Açıklayabilirim abi.
Sus Şükrü. Bu durumun açıklanacak bir hali yok. Sen bu durumlara düşecek adam değildin oğlum.
Tehdit ettiler abi.
Kes!
Abi sen içeri nasıl girdin?
Ne o aylak bakkal? Altın günü mü düzenledin de arkadaşlarını çağırmışsın?
Artık görüşmeyelim Şükrü. Benim böyle bir arkadaşım olamaz. Olamaz!
Hüseyin abi. Dur abi gitme. Çekip kurtar beni bu hayattan abi. Baba. Bunu bana yapmayacaktın baba.
Bir şey olmaz, zamanla alışırsın.
Hayır baba. Bir insanın delikanlı ruhuyla böyle oynayamazsın. Hüseyin abi. Bekle abi. Bekle beni abi.
Seni gidi aylak bakkal seni. Buldun layığını.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde.
Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.